Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Radıyallahu teala anna ve ankum ve an kâffetil muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. صدق رسول الله فيما قال ev kema kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Aziz ve muhterem dinleyiciler, Kadir Gecemizi ihya ettik. Artık Arefe günü ve bayramımıza çok az bir süre kaldı. İnşallah Rabbim bayrama kavuşmayı, bayramda da bayram tadında bayram yapmayı cümlemize nasip eylesin. Kıymetli dinleyiciler, bugünkü sohbetimizde özellikle müminlere verilmiş olan nimetler var. Sayısız nimet. Estağfirullah ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın vermiş olduğu nimetleri saymaya kalkışsanız sayamazsınız. Ve bazı nimetler vardır sürekli arz eder. Yani insanın nefes alması, insanın organlarının çalışması, kalbinin, yani nimetlerin verilmiş oldukları nimetler daha devam ediyor. Hayat bedende süre içerisinde nimetlerinde sürekli devam ediyor. Aynı şekilde insanlar Allah'a karşı olan kulluk görevleri de yine devam ediyor. Yaşadıkları süre içerisinde Allah'ı tanıma, Rablerini bilme, onlara karşı kulluk görevini, Rabbimize karşı kulluk görevini yerine getirme ve Allah'ın kendilerine, bizlere tevdi etmiş olduğu vazifelerimizi, sorumluluklarımızı insanlara karşı, çevremize karşı, bütün tabiata karşı sorumluluklarımızı yerine getirme sorumluluğu, görevi, vazifesi yine bu can bedende kaldığı süre içerisinde devam etmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakîn. Rabbimiz buyuruyor ki yakın, yani ölüm size gelene kadar kulluğa devam edin. Ölüm size gelene kadar kulluğa devam edin. Kulluğun hani çok meşhur bir tabir vardır. İşte pazara kadar değil mezara kadar. Geçici değil, kalıcı olan. Efendimizin hadis-i şerifinde buyurduğu Az da olsa sürekli olandır. Süreklilik çok önemli. Çünkü dediğimiz gibi Rabbim nimetleri sürekli gönderiyor. Etrafımızda sürekli her türlü şekilde hayatın devam etmesi için süreklilik, nimetlerin sürekliliği asıl olduğu gibi kulluğun da devamı için süreklilik önemlidir. Ramazan-ı Şerif'te elhamdülillah yoğun bir ibadet programı, orucumuz, mukabelelerimiz, teravihlerimiz, her ne kadar evimizde olmuş olsa bile hamdolsun bunları değerlendirmeye gayret ettik. Ancak Ramazan'dan sonra da, Ramazan'ın son günlerinde, özellikle bayram gecesinde, Efendimizin bu konuda da müjdeleri var. Bayram gecesinde istiğfar, tevbe, dua, niyaz. Aslında kıymetli dinleyiciler, evet, zamanların kıymeti farklı olabilir. Efendimiz buyuruyor ki Rabbimiz her gece dünya semasına tecelli eder. Her gece. Yani sadece Kadir Gecesi, Berat Gecesi, farklı gecelerde, mübarek gecelerde değil. Bütün gecelerde. Çünkü Rabbim her an yaratma içerisinde. Her an kuluyla ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Kuluna can damarından daha yakın. Onun için onu affetmesi, bağışlaması, hatırlaması, onu sürekli bir şekilde Allah Teala her gece tecelli ediyor. Duaları, niyazları, talepleri makbul ediyor, kabul ediyor. Yok mu diyor dua eden, yok mu talepte bulunan, yok mu hasta olan, yani isteğini, talebini bildiren yok mu? Ona isticap edeyim, karşılık vereyim diyor. İnşallah bizler Ramazan-ı Şerif'teki bu yoğun ibadet ve Rabbimizin gönlümüze, zihnimize bırakmış olduğu bu merhamet, rahmetten, mağfiretten Ramazan'dan sonra da hayatımızın geri kalan dönemlerinde de devam ederek, sürekli içerisinde kalarak اَيُّهَا النَّاسُ اعْبُدُوا رَبَّكُمُ الَّذ۪ي خَلَقَكُمْ وَالَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Buyuruyor ki Allah sizi ve sizden öncekilerini yaratmış olan Rabbinize kulluk edin. O zaman rahmete, merhamete, takvaya ulaşmış olursunuz. Yani bizim görevimiz kulluktur. Kulluk görevi denince akla sadece namaz, zekat, oruç, hac, yani İslam'ın temel şartları. Bunlar kulluğun temeli, olmazsa olmazı. Aynı şekilde bir ebeveyn olarak, anne baba olarak evladımıza karşı, eşlerimize karşı, akraba, komşu, uzak komşu, yakın komşu, bunlara karşı vazifelerimiz, sorumluluklarımız da kulluğun içerisindedir. Yani kulluk sadece namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek değildir. Kulluk, Efendimizin müjdesiyle, Efendimizin buyruğuyla buyuruyor ki, yolda insanlara eziyet veren herhangi bir nesneyi yoldan kaldırmanız da imanınızın, kulluğunuzun bir gereğidir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz yine Furkan Suresinin son ayetinde Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum. Yani sizin kulluğunuz, niyazınız, talebiniz, duanız, kendi kulluğunuzun acziyetinin şuurunda olmasanız Allah size ne diye değer versin? Yani biz Allah'a karşı talebimiz, niyazımız, yönelişimiz, kulluğumuz Allah'ın bize vereceği değere bağlı. Yani biz kul olduğumuz süre içerisinde, kulluğumuzun bilincinde, şuurunda olmuş olduğumuz süre içerisinde Allah Teala bize nimetiyle, Allah Teala bize rahmetiyle, merhametiyle Rabbimiz, ben sizi o sizin beni almış olduğumuz toplum, kıymetli bir toplum içerisinde anarım diyor. Melekler içerisinde anarım. Siz benim tek başına anarsanız ben de sizi zatımda anarım diyor. Fezkuruni ezkurkum. Beni anın, beni hatırlayın ki ben de sizi hatırlayayım diyor Allah. Kıymetli dinleyiciler, şöyle bir sıkıntımız var. Biz iman ettiğimiz, biz bizi yaratan her türlü nimetleri deruhte eden Rabbimizi tanıma konusunda, Rabbimize karşı onun yüceliğini, kudretini, izzetini, yani tanıma sıfatlarını, zati, sufuli sıfatlarını tanıma konusunda çok büyük eksiklerimiz var. Onun için öncelikle tanıyacağız. Peygamberimizi tanıyacağız. Sadece kulaktan dolma, efendim çok merhametliydi, eşine karşı, çocuklarına karşı. Kimi sokaktan çevirirseniz çevirin aynı şeyleri söyler. Ancak biz en önemlisi onun yüceliğini, izzetini, yaratmasını, yönetmesini, her türlü sıfatlarını. Çünkü Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah. وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا. Allah'ın birçok isimleri var. Güzel isimleri vardır Allah Teala. Ve fed'uhu biha, Allah'tan talepte bulunacağınız zaman bu isimlere talepte bulun. Şimdi 99 esma diyoruz. Esma-ül Husna. Bu 99 Esma-ül Husna sadece işte tesbih çekerken Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Sadece bu üç tesbihin bile anlamı sadece bir alışkanlık haline gelmiş. Yoksa Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Bunlar aslında o 99 esmayı özetleyen üç esma. Yani 99 ismi özetleyen üç isim. Yani Subhanallah, Rabbim sen bütün noksanlıklardan münezzehsin. Rabbim sen her türlü mükerrem sıfatlarla muttasıfsın ya Rabbi. Yani senin hiçbir dengin yoktur. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. Senin hiçbir dengin, hiçbir ortağın yoktur. Leyse kemitlihi şey. Ya Rabbi hiçbir şey senin gibi değildir. Sadece bu kadar mı? İşte o Subhanallah'ın içerisinde dolduracak olan Rabbimizin o tenzih dediğimiz isimlerini de bilmek zorundayız. Elhamdülillah. Temleul mizan diyor Allah Resulü. Yani mizanı doldurur. O şeyi doldurur. Yani tartıya koyduğunuz zaman ondan daha ağır bir kelime olamaz. Peki o kadar ağırlığı nasıl olacak? Sadece dilden söylüyoruz. Dilden söylemiş olduğumuzun ağırlığı eğer kalbimizde yer etmişse, bütün hücrelerimize ulaşmışsa o zaman bir ağırlık olabilir. Yerle gök arasını doldurabilir.
Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde Rabbimizin bizi hesaba çekmesi, o mizanda yani tartı ölçü gününde davet ediyor. Allah Teala buyuruyor ki, Allah Resulüne soruyorlar. Allah Resulü kıyametin o dehşetli anlarından bahsedince ashab ürperiyor. Ashabın içerisinden bir sahabe efendimiz kalkıyor, diyor ki ey Allah'ın Resulü, peki o gün bizi kim hesaba çekecek? Diyor ki Allah, bizi Allah hesaba çekecek. O zaman yaşadık diyor. O zaman bizi Rabbimiz hesaba çekeceğiz, biz yaşadık diyor. Allah-u Teala tanımanın rahmetini, merhametini, gufranlığını bilen ve ona karşı ümidi olan bir sahabe. Yani Rabbim mutlaka bizi affetmek için bir bahane bulacaktır tabiri caizse. Onun için gerçekten Efendimiz buyuruyor ki kıyamet günü o mizanda Allah Teala kulunu çağırır. Der ki kulum, evet imanım var, ibadetim var, amelim var. Fakat bak şunları şunları da yapmışsın diyor. Evet ya Rabbi yaptım. Evet bunları yaptın ama ben işte bu mahşerde bütün insanlığın huzurunda hiçbir zaman seni ifşa etmeyeceğim diyor. Çünkü sen Allah'a gönülden boyun eğmiş. Kelime-i şehadeti gönülden yapmış, teslim olmuş olan bir kulsun. Al şu yaprağı, yani bir dosya kağıdını al bunu, bununla mizana gel diyor. Bir tarafta yapmış olduğu diyor amelleri klasörle, 50 klasör, 100 klasörlük bir dosyaları var. Bir tarafta Allah Teala buyuruyor ki al bu kağıdı, bununla mizana gel. Ya Rabbi diyor, bu mizana konulacak. Öbür tarafta bütün amellerim var. Hangisi? Allah Teala hiçbir zaman seni mahzun bırakmayacaktır. Cenab-ı Hak kimseye adaletsizlik yapmaz buyuruyor. Ve en son al bununla mizana hazırlan demiş olduğu kağıt o kefeye konulduğunda daha ağır basıyor. Ve açık baktığı zaman da eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu kelimeden daha ağır bir kelime yoktur diyor. Yani bundan daha ağır mizanda ağır basacak olan amel, yapılmış olan hayır hasanat, yapılmış olan güzellikler. Evet bunlar güzeldir ama bizi mizanda kurtaracak olan en ağır olan kelime bu kelime. Temle'ul mizan. Dolduracak o kelime inşallah kurtuluşumuza Rabbimizin merhametiyle, cennetiyle, cemaliyle müşerref olmamıza sebep olacak. Onun için iman yani gönülde olacak, o ağırlığı hissettirecek. Yani sadece sohbetimin başında okumuş olduğum ayet-i kerimede estağfirullah. Ehsiben nâsu en yutrekû en yekûlû âmennâ ve hum lâ yuftenûn. Yani siz ne zannettiniz diyor Allah. İman ettik demekle hiçbir imtihana tabi tutulmadan bırakılacağınızı mı zannettiniz? İman ettik etmedin mi? Yok. İman sorumluluğun başlangıcıdır. İman ettik artık sorumluluk başlıyor. Görev başlıyor. Vazife başlıyor. Tabiri caizse yola çıktığınız zaman size verilmiş olan bir ehliyet. Ehliyet. Zaten bu da şeyden gelmektedir. Arapçadan geliyor. Ehliyet. Ehil.
Yani konusunda kulluğun vazifelerini Allah'a karşı, insanlara karşı sorumluluğunu yapma ehliyeti olan kişi demektir. Ehliyet. Ehliyete ne diyoruz? Araba kullanmaya ehil olan kimse. Araba kullanacak kuralları, kaideleri bilen kimse demektir. Onun için ehliyet. Yani bir insan şunu diyebilir mi? Efendim trafiğe çıkıyorsunuz, araç kullanıyorsunuz, kırmızı ışıktan geçiyorsunuz. Sollamaya sallandın, sol diyorsunuz. Ondan sonra polis çeviriyor. Ne yaptın kardeşim? Kırmızı ışıktan geçtim. Efendim ben kırmızı ışıktan geçmenin yasak olduğunu bilmiyorum. Böyle bir tazarru olabilir mi? Böyle bir mazeret olabilir mi? Olamaz. Çünkü ehliyeti olan, yani o ehliyet, araba kullanma, sürücü belgesi olan kişi trafik kurallarını bilen kişi demektir değil mi? He, işte iman da budur. İman, kimlik, işte kelime-i şehadet. Bu kimliği alan kimse bu mümindir. Bu sorumluluğunu bilen, vazifesini bilen, Allah'ın emirlerini, Allah'ın yasaklarını bilen, emirlerini baş tacı eden, yasaklarından sakınan kimse demek. Onun için biz iman ettik demekle bu iş bitmiyor. İman ettik demekle bu iş başlıyor. İman sorumluluk. Kelime-i tevhid, kelime-i şehadet, anahtar. Anahtarı aldık. Efendim bu yeter bize. Yok. Anahtarı alıp içeri girmek, hayata başlamak ve hayatın gerekliliklerini yerine getirmek Müslümanın, müminin en büyük görevlerinden bir tanesidir. Evet, aslında dünyaya gönderiliş gayemizi, hedefimizi de Rabbim yine Zariyat suresinde hepimizin bildiği Estağfirullah ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun mâ uridu minhum min rizqin ve mâ uridu en yut'imun. Rabbimiz buyuruyor ki ben insanları ve cinleri ancak kulluk etsinler diye yarattım. Bana kulluk etsinler diye. Dedim ya, kulluk çok geniş. Bunun içerisinde sadece ibadetin içerisinde namazı şey almıyoruz. Yani sıkıntıda olan bir insanın sıkıntısını gidermek de kulluğun görevidir. Müminin görevidir. Yani bir Müslüman kardeşine iyiliğini dilemek, ona nasihatte bulunmak, ona herhal bir katkı sağlamak, bu da kulluğun görevidir. Emri bil maruf ve nehy anil münker. Kulluğun özü, kulluğun görevi. Zira Rabbimiz Kur'an'ın değişik ayetlerinde Tevbe suresinde Estağfirullah vel mu'minune vel mu'minatu ba'duhum evliyâ ba'd. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin velisidir. Yol göstericisidir. Peki velilik, yol göstericisi nasıl olur? Yani çocuklarımızın velisiyiz okulda. Ne demek veli? Çocuğa kaydettiren kişi demek midir veli? Yok. Aynı zamanda çocuğunu kontrol eden, çocuğunun derslerinde, oradaki davranışlarında, sorumluluklarında kontrol eden kimse demektir. Yani ona müdahale edip, müdahaleden daha ziyade yol gösteren kimse demek. Ya böyle yapacaksın, bunu yapacaksın diye.
Yol gösterecek. Nasıl olacak bu? يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Yani arkadaşlığın, veliliğin, yol göstericiliğin birinci vazifesi, birinci önceliği nedir? Birinci öncelik يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ, iyiliği emredecek. Yaşayacak, iyiliğin yaygınlaşması için gayret sarf edecek. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ, kötülükten sakınacak ve sakındıracak. Kötülüğün de yeryüzünden kalkması için, kötülerin hakimiyetine engel olması için de ne gerekiyorsa da bunu da ne yapacak? Ben sizden diyor, مَا اُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ, ben size bir rızık istemiyorum. Ve مَا اُرِيدُ اَنْ يُطْعِمُونَ, ben sizi, yani ben rızık istemediğim gibi beni doyurmalarını da istemiyorum. Zaten her türlü şeyde münezzehtir. Bütün her şeyin sahibi odur. Aynı şekilde اِنَّ اللّٰهُ وَالرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينَ, yani ayetlerin devamında şüphesiz rızık veren, güç ve kuvvetin sahibi ancak Allah'tır. Zaten güç kuvvetin sahibi o, rızkın sahibi o. Yani bizden istediği şey nedir? Kulluk. Yani tanıma, bilme. Biz tanıyacağız, bileceğiz. Bildiğimizi de daha sonra insanlara aktaracağız. Onun için Allah'a karşı bilme, Allah'a karşı olan kulluk sorumluluğumuzun farkına varmak için Rabbimizi tanımak mecburiyetindeyiz. Hani güzel bir tabir vardır. Muhabbetullah marifetle mümkün olur. Allah'ın sevgisi Allah'ı tanımaktan geçer. Yani ben Rabbimi çok seviyorum. Ne kadar tanıyoruz? Ha, tanıdığımız kadar seviyoruz. Yaratan, yöneten. Bu dediğim gibi yoldan kimi çevirirseniz çevirin. Bu işin ilmini almış almamış kimi çevirirseniz çevirin, aynı kelimeleri kullanabilir. Bizi o deruni noktaya, o muhabbet noktasında muhabbetullah'a ulaştıracak olan Rabbimizin her yönüyle. Yani zati, subuti, kudret, yaratıcılık her yönüyle beraber tanıma ve bilmedir belli bir şekilde. Onun için bizler Allah Teala'ya karşı vazifelerimizi, sorumluluklarımızı belirli bir dönemle, belirli bir zamanla değil, dediğimiz gibi hayat bizde kalmış olduğu süre içerisinde az da olsa bu kulluğa devam etmek. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her gece ayakları şişinceye kadar namaz kılıyor. Hazreti Ayşe validemiz, annemiz diyor ki, ey Allah'ın Resulü, gelmiş geçmiş bütün günahların affedildi. Zaten farzları yapıyorsun. Nedir bu yani sabaha kadar ayakların şişiyor, yoruluyorsun? Yok diyor. Yani şükreden bir kul olmayayım diyor. Yani Rabbim bu kadar nimet vermiş. Rabbimizin nimetine karşılık ben yapmış olduğum onlara karşılık zaten hiçbir şey değil. Ama buna rağmen şükreden bir kul olmayayım. Yani ibadetler insana zor gelmez. Niçin? Aç olan bir insan düşün. Önüne yemeği koyduğunuz zaman, efendim hiç takatim yok, yemek yiyecek halim yok. Aç olan insan nedir? Yani hemen yemeği üşüşmesi gerekiyor. Aynı şekilde kalbin mutmain olmak, manevi dünyanın gıdası ibadetlerdir. Allah'a karşı kulluk görevidir. Yani insan namazda niye sıkılsın ki? Namazda vakti geldiğinde. Çünkü Efendimiz hadis-i şeriflerine bakıyoruz, görüyor ki mümin o kimsedir ki bir namaz vakti geçtikten sonra diğer namaz vakti ne zaman gelecek? Bu güzellikleri bekleyen kişi demektir benim.
Bakıyoruz biz namaz vakti geldiğinde efendim ne yapabiliriz? Tembellik, üşenmeklik? Hayır. Dediğimiz gibi ona şey yapabilmek. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hizmet eden gençlerden birisi, Efendimiz onun gönlünü yapmak için ey genç dile benden ne dilersen diye söyleyince ey Allah'ın Resulü diyor, ben sizinle cennette beraber olmak istiyorum. Akıllı genç bu işte. Şimdi Allah Resulü tabii gençtir. Dünyevi bir şey ister. Yani bir maldır, mülktür, bunları istemesin. Yani gerçekten diyor benden bir şey iste ben size vereyim. Efendimiz tekrar aynı soruyu şey yapınca bakıyor ki yani sözünde devam edecek mi? Aynı. O da hiç geri adım atmıyor. Ey Allah'ın Resulü benim diyor tek arzum, temennim, isteğim sizinle cennette beraber olmak. Efendimiz diyor ki o zaman namaz kılarak bana yardımcı ol. Namaz kılarak. Onun için müminin hayatı namaz. Çünkü bakıyoruz bizim sürekli olarak oruç Ramazan'da geliyor. Zekat yılda bir durumu vakti yerinde olanlar oluyor. Hac zaten ömründe bir oluyor. Ama namazın ömürde mükellefiyet başladıktan sonra devam ediyor. Zaten ayet-i kerimelerde baktığımız zaman وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ الصَّلَاةِ دَائِمُونَ diyor. Sürekli namaz kılarlar. Hafizun. Namazı muhafaza ederler, korurlar. Yani daimin devamlı kılarlar. Hafizun muhafaza ederler. İşte hafizu ales salavati ve salatel usta. Namazları muhafaza edin. Orta namazı koruyun. Yani namazları muhafaza etmek. Namazla hayatı dirilmek. Namazla hayatı planlamak. Her dönemde bu vardır. Onun için müminle eşleşmiş olan, imanla eşleşmiş olan bir ibadettir. Yani bizler de Ramazan'dan sonra da sürekli yapmış olduğumuz namazımızı ikame etmek, hayatımızı planlamak, bu şekilde Rabbimize karşı kulluk vazifesini, görevini o şekilde başlayarak. Çünkü namazı ihmal eden kimse namazın dışındaki kulluğunu da ihmal eder. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bir vasiyeti var, tavsiyesi var. Valilerini topluyor, bakın diyor, gideceğiniz yerde 5 vakit namazı o ahaliyle, o kendi idareniz altında bulunan insanlarla kılacaksınız. İç içe olacaksınız. Namazla beraber olacaksınız. Efendim şu işim vardı, bu toplantım vardı. Toplantıyı ona göre ayarlayacaksınız. Onun için bizler namazla hayatı planlamak, namazla içerisinde hayatın devamlılığını sağlamak zorundayız. Ben bir hadis-i şerifle inşallah sohbetimi bitireyim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'e söylüyor ki ey Muaz diyor, kulların üzerinde Allah'ın kulları üzerinde hakkı nedir bilir misin? Allah'ın kulları üzerindeki hakkı nedir bilir misin diyor. Ashabın bir edebi vardı. O da diyorlar ki bilseler bile Allah ve Resulü daha iyi bilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah'ın kulların üzerindeki hakkı ona ibadet etmek. Yani kullar Allah'a ibadet edecekler ve kendisine hiçbir şey ortak koşmayacaklar.
Kulluğa devam edecekler ve tevhid inancı üzerine duracaklardır. Yani sapma olmayacak. Gönülde sapma olmayacak, imanda sapma olmayacak. Daha sonra da tekrar Efendimiz, ey Muaz, peki kulların Allah üzerindeki hakkı, Allah'ın kullar üzerindeki hakkı, kulların ona sürekli ibadet etmeleri ve ona hiçbir ortak koşmamaları. Peki kulların Allah üzerindeki hakkı nedir diye sorduğunda aynı cevap. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Efendimiz buyuruyor ki, Allah'a ibadet edip ona hiçbir şeyi ortak koşmadıkları takdirde onlara azap etmemesi, onları cehenneme yakmamasıdır. İşte bu cehennemden kurtuluş diliminde bayrama İnşallah Rabbimize karşı hak olarak ibadetlerimize devam etmek ama asla ona hiçbir şey ortak koşmamak, Rabbimiz de ona ibadet taalluk eden hayatı yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Tekrar şimdiden Ramazan bayramımız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.
Radyo Ramazan.